Şimdi Hong Kong'a geldik. Geldim daha doğrusu. Çantam amma ağırlaşmış benim ya. Bir şey olmuş çantama. Şimdi otobüslerle gidiliyormuş ya trenle gidiliyor. Trene sordum. Sen de otobüsle git dedi. Biz oraya gitmiyoruz dedi. Ben çünkü kaldığım hostel tren güzergahı değilmiş. O yüzden şimdi otobüs terminaline doğru gidiyorum. Hong Kong'un da bayağı büyük bir havaalanı var. Her yer Hindistanlı, Nepalli. Her yer. Buraya 3 saat galiba uçakla Hindistan. Çok fazla Hindistan, Nepalli var. Bu iki katlı otobüsün fiyatı Türk parası olarak 30-35 lira civarı bir şey. Direkt havaalanından sizi şehir merkezi, Hong Kong merkezine getiriyor. Hostelime geldim. Hostel ne yazık ki, düzelteyim kamerayı. Ne yazık ki pek de istediğim gibi çıkmadı. Önceden kaldığım hosteller çok daha güzeldi. Burası biraz daha yerleşik hayat gibi. Yani şu çoraplar falan. Ama fark etmez. Bu hostele ne kadar verdim? 135 lira verdim. Evet, çünkü merkezde olması lazımdı. Diğer yani 60-70 lira hosteller vardı ama şehrin 25 kilometre dışında falan. Zaten metrosuyla aynı paraya denk gelecekti. O yüzden buradayım. Bu da benim <laughs> yatağım. Burası. 3 katlı. Benimki ikinci katta. Çıkalım o zaman dışarı bakalım ne varmış Hong Kong'da. Size önce bir ilk izlenimlerimi söyleyeyim. Yani havaalanından buraya gelene kadar.
Bana öyle hani duyduklarımıza göre, izlediklerimize göre hep şeydi. Hong Kong, lan Hong Kong ya hani zenginlikler ülkesi gibi görünürdü bana. Ama tam tersi, binalar falan 500 yıllık sanki ama eski yani, tarihi değil, eski. Şu ana kadar öyle bir zenginlik vesaire göremedim. Ha bir de şey söyleyeyim. Türk parası neredeyse eşit parası. Yani 150 lira, 150 Hong Kong doları işte 145 TL yapıyor. Öyle bir şey. Yani 7-Eleven her zaman en ucuz yemeğin olduğu yer. Bizim BİM. Tüm Asya'da var. Ki telefon fiyatlarını merak ettim. 8000. Evet. Aynı fiyatlar. 9000. Türkiye ile aynı fiyatlar. iPhone X'de, iPhone 8'de Hong Kong'da, Türkiye'de aynı, Türkiye ile aynı. Demek ki Hong Kong da bizim gibi sıkıntılar çekiyor. Abi şu bilet, yani metro bileti 12 lira falan. 14 <clears throat> Hong Kong doları pahalı. Yani Kore ve Japonya ile aynı gerçi de. Ama yine de pahalı tabii. Kesin fotoğrafı görmüşsünüzdür. Hani böyle bir sürü ev var. Ortasında biri zıplıyor. İşte onun olduğu yere gidiyorum şu anda. Çünkü Hong Kong'da oraya gelip orada fotoğraf çekilmemek ayıp gibi bir şey yani. Bakalım fotoğraftaki gibi bir yer mi acaba?
Burada Kore, Japonya, Tayvan'a göre daha fazla çöp kutusu var. Oralarda neredeyse hiç çöp kutusu yoktu. Burada bir 50 metre, 100 metrede bir çöp kutusu var. Bu emin olun bu <laughs> önemli bir şey yani. Çünkü benim çantam bir ara Kore'de full çöptü. Atamıyorsun çünkü hiçbir yere. Bakmayın böyle binaların yüksek göründüğüne. Bu binalar hepsi 50-100 yıllık bence. Ve insanlar orada 10 metrekarenin içinde yaşıyorlar. Yani evleri 10 metrekare. Hani işte bir yatak var, bir de masa var mesela. Orada 2 kişi, 3 kişi artık durumlarına göre kaç kişi yaşayabiliyorlarsa bu evlerde yaşıyorlar. Ki burası yine merkez. Hani daha uzak yerlerde acaba nasıl yaşıyorlar? Yani Hong Kong'un yapılan reklamlarında mükemmel bir şehir, ülke. Ama içine baktığınızda, arka sokaklarına baktığınızda hiç de öyle bir yer değil aslında. Yani güzel bir ülke ama tam ülke mi burası, özerk mi onu tam bilmiyorum da hani çok fazla öyle gösterildiği gibi bir yer değil. Şimdi bir adama sordum o yeri. Buraya gösterdi. Şu an çok ufak geliyor bana. Ama şu tarafa gidince göreceğiz herhalde büyüklüğünü. Şu anda bilmiyorum. Amca çalışıyor. Bakın arka sokakları böyle yani. Arka tarafları böyle. Ana caddeden çıktık. Direkt böyle bir yer. Ha bunlar da gelinle damat herhalde. Aynen. Fotoğraf çekiliyorlar. Aa aynen burası. Evet. Şöyle size göstereyim. Allah'ım yüzlerce. Adam ne kadar duygusuz duruyor ya. Kardeşim ama kız çok güzel. Allah sahibine bağışlamış. Harbiden. Görünüş olarak çok güzeldi işte. Buradaki insanın yaşantıları aklıma gelince üzülüyorum ya. Yalnız bir şeye üzüldüm. Hani şimdi biz fotoğraf çekiyoruz işte, adamlar evleniyor, fotoğraf çekiliyor falan. Ama bu diğer insanlar mesela bakıp hani ne diyorlar acaba? Hani ben olsam şunu derdim mesela. Lan biz burada nelerle uğraşıyoruz, sizin derdiniz ne? Hani bir üzüldüm onlara.
Abi burada bak metro var, tramvay var, iki katlı otobüs var. Feribot var karşıya geçmek için. Çünkü bu Hong Kong çok fazla böyle, çok fazla bir adalardan oluşuyor gibi. Hani adacık adacık ama ufak yani, öyle büyük büyük şeyler değil. Aralarını tabi adamlar aralarına köprü yapmışlar. Feribotla da geçiliyor. Her türlü geçiyorsun yani hiç zorlanmadan. Ve mesafe hep kısa. Ya ben 12-13 durak geldim bu Quarry Bay'e buraya. Ya 10 dakika falan sürdü yani. Abicim bu ne sıcak. Ben bu sıcağı Tanzanya'da görmedim. Bak çok ciddiyim, Hindistan'da görmedim. Tayland'da hiçbir yerde görmedim. Böyle bir kuru sıcak yok. Şu an Kayseri'deyim. Vallahi billahi şu an Kayseri'deyim. Kafa atacağım şimdi ekrana. Of. Şimdi de neredeyim? Quarry Bay. <laughs> Quarry Bay'deyim. İşte az önce gösterdim ya bina falan. Oradan Victoria Peak'e gidiyorum. Bu işte nasıl diyeyim, Hong Kong'u yukarıdan gören böyle o efsane manzarası olan yer. Yine bir bilet aldım. Onun da biletinin fiyatı 7,5 Hong Kong doları, yani işte 6-7 lira falan. Yani burada mesafeye göre para veriyorsunuz. Hani tek binişlik kart 2 lira 3 lira değil. Gideceğin yere göre para veriyorsun. İndiğinde tekrardan bu kartı veriyorsun makineye. Makineden direkt senin kartını alıyor. Sana bir daha kartını geri vermiyor. Burası Yeni Kapı durağı mıydı? Neresiydi ya o? Galatasaray Stadı'nın olduğu yer. Yeni Kapı durağına benzemiyor mu? Orası mıydı? Tam hatırlamıyorum. Böyle bir durak vardı. Aynı bunun gibi öküz gibi böyle bir yürüyen merdiven vardı İstanbul'da. Sonunda bir Allah'ın kulu yardımcı oldu ya. Sonunda. Çok zor abi burası. Hong Kong. Güzel memleket de zor yani. O değil. 720 15'e bineceğim. 15'e binip yarım saatlik bir otobüsle galiba yolculukla Victoria Peak'e çıkacağım. Şimdi o Victoria Peak'e gitmek otobüse bindim. 15 numaralı otobüse. Otobüste bu böyle bir şey. Bir de üst katı var buranın. Üst katı var. Şöyle efsane serin. Allah'ım ne kadar güzel bak. Asya'nın bu olayını bayılıyorum işte. Çok önem veriyor klimaya. Yani Hindistan'da da aynı, Nepal'de de klima. Yani hatta Nepal'de bazı taksiciler klima açmaya bile para alıyorlar. Öyle önemli onlar için yani klima. Bunun da fiyatı 10 lira gibi bir şey. Buradan Victoria Peak'e o manzaraya çıkmanın fiyatı.
Tabii ki benim şansıma sis var. Yani sis mi bu? Bulut mu artık? Anasının gözündeyiz şu anda. Nirvana'ya çıktık. Şurada deniz var işte. Ama şu an güzel görünüyor harbiden. Adamlar bak buraya bile burger açmışlar. <laughs> Şurada ne var? Ne o? O ne ya? Neyle yüzüyor onlar? Köpek balığıyla yüzme gösterisi falan filan var. Şerefsizler. Hayvan bahçesine karşıyız biz ya. Ama adamlar işi biliyor yani. Nereden para kazanacaklarını çok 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 iyi biliyorlar. Buraya girmek paralı mı bilmiyorum şu an çünkü orada bilet basan insanlar vardı bir şeye. İnşallah beni yoldan çevirmezler. Şu anda o işte manzaranın olduğu yere gidiyorum. Ha yok ya. Bilet falan göremiyorum şu an. Yani bilet için bir şey göremiyorum. Normal herhalde. Girebiliyoruz. Ben girdim yani. Vay güzel ya. Önce şu tarafa gideyim. Şuradan bir çekeyim size. Kalabalık ama. Buraya çok erken saatlerde gelseniz çok daha güzel olabilir. Benim saatlerim uymadığı için gelemedim erken. Şurası da var. Buraya da çıkabilirsiniz. Onun da fiyatı 52 galiba, 52 Tayvan diyecektim. Hong Kong doları. O da 50 liraya falan denk geliyor galiba. Ama hani gerek var mı? Bence yok. Çünkü aynı şey yani. Aynı manzara. Buradan gördüğünüzle buradan gördüğünüz ne kadar fark edebilir? Ha, burada şu ağaçlar var. <laughs> Bence hiçbir şey değişmiyor yani. Etrafını gezelim biraz daha. Bakalım nereye kadar gidiyor acaba? Yukarı çıkılmıyor. Yukarıda ya otel ya da birinin evi var. Çünkü hep kapılar kilitli. Diyorsanız ki şu manzarada oturup böyle bir kahve içeyim, bir şey içeyim. Çünkü çok sıcak hava. Ne kadar? Kola 20 lira. Şu kola 20 lira, kahvelerde 30-35 lira falan. Böyle. Hong Kong, evet bizim paramızla aynı. Yani bir Hong Kong doları 1 TL gibi bir şey olacak, yakın yakın paralar ama ülke pahalı. Akşam oldu abi, sonunda akşam oldu.
Size şimdi göstereceğim. Böyle bir manzara dünyanın başka hiçbir yerinde yok, onu söyleyeyim bir kere. Çünkü dünyada en çok galiba gökdelenin, daha doğrusu yüksek binanın olduğu yer Hong Kong. Ve şuradaki insanları görüyor musunuz? Bak bir sürü insan. Ama yine çok fazla kalabalık değil yani. Burada toplasan 50 kişi var. Hadi yukarıda da 100 kişi olsun. Yani 150-200 kişi falan var maksimum. Yani şurada insanlar var. Hadi o zaman göstereyim ben size. Ha. Arkadaşlar buralarda böyle. Hong Kong'da böyleydi. Yani gelip bir günde gezebileceğiniz bir yer. Ya park bahçe göstermek istemedim size. Çünkü park bahçe yani. <laughs> Birazcık dedim bina manzarası görelim. Burada da Hong Kong, Hong Kong binalarıyla meşhur. Gökdelenleriyle meşhur bir yer zaten. Oh çok güzel, efsane yağmur başladı. Benim bir önce kaçmam lazım buradan. Yoksa yandım. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum çok.